İzmir Ticaret Borsası Yönetim Kurulu Başkanı Işınsu Kestelli, olumsuz iklim koşulları ve hasat döneminde etkili olan yoğun yağışlar nedeniyle iki bin yirmi beş yirmi altı sezonu Ege Bölgesi pamuk rekoltesinin beklenenden yüzde on on beş oranında düşük gerçekleşeceğini açıkladı. Kestelli, pamuk ekili alanların belirlenmesi ve rekolte tahmin çalışmalarının İzmir Ticaret Borsası koordinasyonunda, İzmir Ticaret Odası, Ege İhracatçı Birlikleri, Manisa, Aydın ve Söke Ticaret Borsaları ile Tariş Pamuk ve Yağlı Tohumlar Tarım Satış Kooperatifleri Birliği işbirliğinde yürütüldüğünü hatırlattı. Çalışmaların, Ege Üniversitesi Ziraat Fakültesi Toprak Bölümü ile yapılan protokol kapsamında gerçekleştirildiğini belirtti. sekiz Ekim iki bin yirmi beşte yapılan toplantıda Ege Bölgesi pamuk rekoltesinin yüz altmış bin ton olarak açıklandığını anımsatan Kestelli, bu tarihten sonra bölgede etkili olan yoğun yağışların hasat çalışmalarını ciddi şekilde aksattığını söyledi. Yaşanan olumsuzlukları tespit etmek amacıyla Kasım ayında uzman ekiplerle yeniden saha çalışmaları yapıldığını ifade etti. Yeni saha çalışmaları ve sektör paydaşlarıyla yapılan görüşmeler sonucunda, yağışların hem verim hem de kalite kaybına yol açtığının belirlendiğini aktaran Kestelli, şu bilgileri paylaştı. Yağışlar başlamadan önce pamuk hasadının yalnızca yüzde on beşi tamamlanmıştı. Kalan yüzde seksen beşlik bölüm ise olumsuz hava koşullarından doğrudan etkilendi. Artan toprak nemi, hasat için gerekli arazi koşullarını bozdu. Bu durum dip kozaların toplanamamasına ve verim kaybına neden oldu. Kestelli, yağmur öncesi uygulanan koza açtırıcılarının etkisini kaybettiğini, açılmayan kozaların ise verim kaybını artırdığını vurguladı. Yağış sonrası toplanan pamukta lif kalitesinde düşüş yaşandığını belirten Kestelli, yağmur suyundan etkilenen depolarda muhafaza sorunları nedeniyle ek kayıplar tespit edildiğini de sözlerine ekledi. Tüm incelemeler ışığında değerlendirmede bulunan Kestelli, lokasyon bazında yağış miktarına bağlı farklılıklar olmakla birlikte, iki bin yirmi beş yirmi altı sezonu Ege Bölgesi pamuk rekoltesinin daha önce açıklanan tahminin yüzde on on beş altında kalmasının beklendiğini kaydetti.